Tarif etmek lazım.
Üç tane gazeteden üç tane haber okudunuz.
Evet.
Fanatik, Milliyet, Sabah. Üçü de üç muhabirinde istihbaratı Şenol Güneş'in savunma oyuncularıyla ilgili önlem alacağı yönünde.
Hı hı.
Gerçi müsabaka sonrası tabii ki açıklamalarının da etkisi var burada. Müsabaka sonrası da ufak değindi oraya. Savunma merkezindeki probleme. Tabii ki Şenol Güneş'e çok büyük saygı duyuyorum. Muhakkak ki bizden farklı şeyler, ekstra şeyler görmüştür. Lakin şunu eklemem gerekir. Beşiktaş ligin kalesinde en az gol beklentisi yaratan iki takımından biri. Eğer savunmada sorun varsa sanırım on bir bile değil on buçuk Beşiktaş'ın kalesine verdiği gol beklentisi. Ligde kalesinde en az gol beklentisi yaşayan iki takım Galatasaray ve Beşiktaş. Ha, Beşiktaş çok gol yedi ama pardon da hafızamız bu kadar mı yani sekiz kilobayt mı hafızamız? Birkaç hafta önce kalecilerin ne kadar basit goller yediğini, Ersin'in peş peşe kalesine gelen altı şutun gol olduğunu, Ersin ve Emre'nin dört yüz elli dakika top çıkarmadığını, bu haberleri okumuyor muyduk?
Doğru, çok doğru. Aynen öyle.
E şimdi ne oldu da birden kaleci performansları, kalecilerin o vasat performansları unutuldu da ibre tamamen savunma oyuncularına döndü?
Sanıyorum son iki ya da üç maçta işte dedim ya nasıl tarif etmek lazım. Biraz fazlasıyla yol geçen hanına dönmüş gibi defansif performans.
Defansif performanslar iki maçtır kötü.
Yoksa bu maçta kaleci Mert Günok daha farklı olmasını engellemedi mi?
Kesinlikle.
Engelledi.
Mert'in performansı da gayet iyiydi.
Daha farklı bir mağlubiyeti.
Ama sezonun geneline bakarsan böyle bir patern yok. Onu söylüyorum.
Haklısınız.
İki müsabakadır.
Yüzde yüz.
Ee, İstanbulspor ve Galatasaray maçları değil mi? Doğru söylüyorum.
Doğru.
İstanbulspor ve Galatasaray maçları özelinde yapılması lazım o zaman bu haberlerin. Sezon maç, pardon, Ümraniye ve Galatasaray.
Ümraniye, Ümraniye.
Sezon başından beri on sekiz gol yedi. Tamam da bu on sekiz golün en azından yarısında kaleci performansları tartışmalı. Yarısında. Yarısını ayrı değerlendirelim. Şimdi meseleyi sadece Beşiktaş savunması, Beşiktaş savunma bütünü, Beşiktaş savunma oyuncuları üzerine okursak da bence biraz
Yerli yerine oturmaz tam manasıyla.
evet eksik değerlendirme olacak. Lütfen arkadaşlar. Yani her müsabakanın sonuna göre, o müsabakanın sonucuna göre genellememek lazım.
Bir de bir hafta kadar önce e, Valerien Ismael'in hiç çalıştırmadığını, fizik olarak takımın geride kaldığı konuşulurken şimdi Valerien Ismael'in ağır idmanları e, Beşiktaş'ta sakatlığa sebep oldu diye yazılıyor, çiziliyor.
Evet.
Ya kendimizle çelişip duruyoruz ya.
Bu da hoş değil. Bence de katılıyorum size. Hem de oradaki listede dikkat ettim ben, mesela diyor ki diz sakatlığı. İşte bir tanesinde elinde çatlak. Yani bunlar tabii ki Valerien Ismael'in günahı değil.
Öbürü bilek.
Birkaç tane adale sakatlığı var gördüm ama Atiba sezon başından beri zaten yok.
Yok.
Ee, Umut Meraş, Umut Meraş abi en son ne zaman doksan dakika tamamladı bu oyuncu?
Sürekli adale sakatlığı yaşıyor. Onun sorumlusu belki de Valerien Ismael değildir. Şimdi bu hoca gitti diye evet ben de Valerien Ismael'in performansını beğenmiyordum. Stratejisini beğenmiyordum. Ama antrenman metotlarıyla ilgili bütün sakatlıkları da Valerien Ismael'in antrenman tekniklerine yıkmak da haksızlık olabilir. Keşke teknik direktör buradayken bunu sorgulasaydık. Kendisine bu soru sorulsaydı, o da açıklasaydı kendini. Mesela sık sık adale sakatlıkları yaşanıyor. Bunu nasıl yorumluyorsunuz deselerdi daha doğru olurdu. Şimdi e, teknik direktör ayrıldıktan sonra bu analiz ben o da biraz eksik ve sakat görünüyor.